Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi daha yeni güzel bir trofe aldım. Ortalama 750 gram. Güzel bir sudak. Allah herkese nasip etsin diyorum. Sezonu açtık. Artık bundan sonra suyun kenarındayım. Bundan sonra güzel güzel videolar atacağım sizlere. Böyle daha aksiyonlu, daha güzel. Şimdi biraz da az önce yakaladıklarımızdan gösterelim. Evet. Evet. Kaçmasın. Evet arkadaşlar. Hiç şey yapmayalım poşeti. Biraz daha yeğenim geldi, alıştırma yaptı. Evet, yemimiz de maşallah her tarafa takılıyor. Bugün bereketli oldu. Güzel boylar aldık. Gerçekten bir avcının hayal edeceği güzel bir av. Evet, ortalama yarımşar kilo boylar. Bir tane elimizde var. 750 gram. Maşallah. Herkese hayırlı avlar diyorum. Herkesin torbası bol olsun. Rastgele diyorum. Davet ettiğim arkadaşlar benimle irtibat kurabilir. Benimle beraber takılabilir. Beraber spin avı yapabiliriz. Biz artık başladık. Heyecanla başladık. Sizlere nasip olsun diyorum. Tekrar söylüyorum. Bizi takip ediyorsunuz. Bizi beğenin. Arkadaşlarla videolarınızı paylaşın. Eğer grubunuz varsa grubunuzda da videolarımızı paylaşın. Benim amacım etkinlik kurmak. Güzel arkadaşlarla güzel av yapmak. Sizleri de bu teşviğe davet ediyorum. YouTube'da beni beğenin. Dediğim gibi videomu da beğenin. Benimle takılmak isteyen arkadaşlar benimle irtibat kurabilir. Özelden yazabilir, telefonumu verebilirim. Diyeceklerim bu kadar. Size hayırlı avlar diliyorum. Keseniz torbanız bol olsun diyorum. Afiyet olsun diyorum. Hayırlı avlar, rastgele.